Merhaba arkadaşlar, ben Erdeniz Ünvan. Bu bölümümüzde size If Lab olarak üniversite sınavın birinci bölümünü yapacağız. Bu If eğitim bölümümüzün ikinci bölümü olmakta. Bir de aynı şekilde bu ilgili bölümümüzü ikinci bölümü de yer alacaktır. Yani aynı ya şu anda yapacağım örneği bir sonraki bölümde daha advanced bir şekilde yapacağım. Şu an ilgili örneğimizin zorluk seviyesi orta seviye yer alacaktır. Hemen örneğimizi ayarlayalım. İlgili Amerikan klavyeme geçeyim ve yapacağımız şey arkadaşlar, üniversitede not ilgili puan sistemi için çözüm yaratalım. Tabii ki bu eski eski usulü bir çözüm olacak. Old school bir çözüm olacak. Yani burada Gauss teoremi, yani üniversitelerdeki adıyla bildiğiniz, değil mi? Bizim hep üniversitelerde e, puan sistemlerinde kullandığımız çan eğrisi sistemini kullanmayacağız burada arkadaşlar. Burada kullanacağımız eski usul, öğrenci yüz ile doksan arası, yüz ve doksan dahil not alırsa A alır. Öğrenci seksen dokuz doksandan sonra seksen dokuz ve seksen arası puan alırsa B alır. Öğrenci arkadaşlar geriye kalan notlardan yetmiş dokuz ile yetmiş arası not alırsa C alır. Öğrenci bunun dışında altmış dokuz ile altmış arası not alırsa D alır. Öğrenci, öğrencimiz elli dokuz ve altında not alırsa ise burada durumda zaten F alacaktır. Burada bu örneğimiz basit bir örnek olacaktır. Şu an yaptığımız örnek. Bir sonraki videomuzda bu örneğin daha advanced'ini yapacağız. Burada arkadaşlar ilgili dikkat edilmesi kural sadece bu örneğe özel, diğer örnekte geçerli olmayacak. Sadece bu örneğe özel olacak şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Puan, yani veri giriş sistemi sadece rakamdan ibaret olacaktır. Evet, bu çünkü işin daha temeli. Bir sonraki örneğimizde bunu öğrendikten sonra daha iyisini buradan öğrendiğimiz bilgiler eşliğinde hep beraber sizinle geliştireceğiz değerli arkadaşlar. Evet, tabii ki not sisteminde ne olamaz? İlgili öğrenci notu, öğrenci notu, hop.
Ne olamaz arkadaşlar? Yüzden büyük olamayacağı gibi hemen şunu kopyalarsam, bir aşağıya gelirsem öğrenci notu arkadaşlar sıfırdan da küçük olamaz. Aynı şekilde burada da olamaz. O zaman gelin hemen bunu arkadaşlar sonuç referansının değişkeninde, madem sadece rakamdan ibaret veri girişi olacak, o zaman integer'ın içerisinde input'la arkadaşlar veri girişi yaparız. Yani buradan deriz ki lütfen öğrenci sınav sonucunu giriniz. Gayet güzel. Bunu girerken arkadaşlar hemen tabii biz şimdi buradan sonra ne yapacağız? If diyeceğiz. Şimdi bizim koşullarımız neler? Madem veri girişi sadece rakamdan ibaret, sınav sonucu yüzden büyük olamayacağı gibi sıfırdan da küçük olamaz. Yıl olmuş iki bin yirmi iki, ne yapacağız? Bunları tek tek mi yapacağız? Yani if sonuç büyüktür yüz ise print geçersiz veri diyeceğiz. Altına bir daha şey mi diyeceğiz? Aynısını sıfırdan küçük olması için diyeceğiz. Hayır. Buna hiçbir şekilde gerek yok. Çünkü bir if'in içinde veya bir elif'in içerisinde neler yapabiliriz arkadaşlar? Birden fazla and yapabiliriz. Bu durumda bütün koşulların aynı anda sağlanması gerekir. Bütün koşullardan sadece bir tanesi sağlanamasa bile ilgili ilgili if durumu geçerli olmaz. Else durumu geçerli olacaktır bu durumda. Peki burada and dışında başka özelliğimiz var mı? Var. O da or. Az önceki and'e bir şey eklemek istiyorum arkadaşlar. on tane parametremiz olsun. Mesela ilerleyen bölümlerde size bir önceki bölümlerde oluşturduğumuz e-mail username için şifre, password oluşturacağız. Şifre içinde en az yedi tane parametremiz olacak şifre kontrolü için. E, şifre kontrolü yedi parametreli yaparken hepsini and dersek ne olur? yedisinin de aynı anda sağlanması lazım. Yani altısı sağlansa biri sağlanmasa if geçerli değil. yedisinin de kaç tane varsa koşulun, kaç tane parametre varsa hepsinin sağlanması lazım. Gayet güzel. Or'a geldiğimizde ise yedi tane parametre or'sa biri, bir tanesi de olabilir, ikinci de olabilir, üçüncü de olabilir. Birbirinden bağımsız bir şekilde. Dördüncüye de match etse, beşinciye de, altıncı parametreye de, yedinci parametreye de match etse herhangi koşuldan herhangi bir olması durumunda if durumu geçerlidir. Yani bu durumda sayı aynı anda hem yüzden büyük hem de sıfırdan küçük olmayacağı için and'i kullanmıyorum. Ama sayı ya sıf yüzden büyükse ya da sıfırdan küçükse geçersiz veri olacaktır. Bunu dedikten sonra diğer veriler else için artık benim yüz ve sıfır dahilindeki rakamlar benim için geçerli rakamlar. If deyip arkadaşlar sonuç büyüktür ve eşittir neyden? doksandan ise.
Benim ilk öğrendiğim program dilleri olan arkadaşlar hem Fortran hem COBOL hem C gibi dillerimizde doksanlı yıllarda biz ne yapardık arkadaşlar? Tabii hem yüzden e, büyük, yüzden küçük eşittir, doksandan büyük eşittir derdik. Burada bunu yapmaya gerek yok Python'da. Evet, Python C ve Shell'in birleşiminden geliyor. C'nin gücünü Shell'in esnekliğini alıyor birleşim olarak seksen dokuz yılından beri. Tabii çok dünya çapında çok gelişmiş bir dil. Dünyada en popüler dili. Bu sayede biz else dedikten sonra yüzden şu açıklamadan sonra else'i girdiğimiz için if'ten sonra ne oldu arkadaşlar? Yüzden küçük ve eşit dememize gerek yok. Zaten burada başlangıcın yüz, bitişin sıfır olduğunu artık belirledik. Bunun dışında rakamları kabul etmesini belirttiğimize göre demek ki sonuç yüze eşit olabilir. yüze eşit ve küçük doksana kadar doksan dahil olabilir. Bu durumda ne olacaktır? Öğrencinin notu A olacaktır. Gayet güzel. İlgili koşullarımın birbirleriyle correspondent olması, ilişkili olmasını istediğim için elif yapacağım. Bunu yapmazsam ne oluru birazdan hep beraber göreceğiz. Elif sonuç büyük eşittir seksen ise artık yukarıdakiyle if ile elif sayısı arasında elif yazarak bağ kurduğum için else'in içinde ne oldu arkadaşlar? Artık seksen dokuzdan küçük eşit seksenden büyük eşit dememe gerek yok. Çünkü seksen dokuz seksen aralığı bizim için B olacaktır. Mükemmel. Şimdi artık buradan sonra arkadaşlar elif deyip elif sonucumuz büyük eşittir yetmişten büyükse gene aynı şekilde yetmiş dokuz yetmiş aralığı. Şurada bir hatamız var. Hemen bunu şuradan görelim. Evet, şurada yanlışlıkla bir klavyede imla hatası yapmışız. Hemen düzelttiğimizde doğru çalıştığını görmekteyiz. Gayet güzel. Burada ise C olacaktır arkadaşlar. Çok güzel. Geriye kaldı son not sistemimiz. Notlarımız altmış dokuz ile altmış arasındaysa notumuz D olacaktır. Burada arkadaşlar yüz sıfır eşiğindeyken biz burada else dediğimizde demek ki elli dokuz ve altı ise ne olacaktır? Print F olacaktır. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakın kaç satırda çok kolay bir şekilde yapmış olduk. Basit bir örnek için if örneğimizi, çünkü sadece veri giriş sistemini rakamdan ibaret yapıyoruz. Bir sonraki örneğimiz, bu örneğimizi geliştireceğiz. Diyeceğiz ki digit dışında, rakam dışında veri girişi yapılmasın. Buradan mecburen bu basit örneğimizde kural olarak sadece rakam girişi yaptığımız için, tabii hemen şuradan yanlışlıkla Shift Tab'a basarken tilde'ye bastım. Shift Tab'a bastığımda imla hatası yapmadan öğrenci yüz bir alamaz. Öğrenciyi çok seviyorum. Öğrenci bir milyon da alamaz. Değil mi arkadaşlar? Öğrenciye gıcık kapıyorum. Öğrenci eksi bir de alamaz. Değil mi?
Aynı şey eksi yüz de alamaz. Öğrenci yüz alabilir. Öğrenci yüz alırsa A gelir. Öğrenci doksan alabilir, A gelir. Öğrenci bir puanla, çok pardon, shift tab'a basarken yine tilde geldi. bir puanla ne olur arkadaşlar? A'yı kaçırabilir, B alır. Tekrar shift tab'a bastığımda öğrenci bir puanla ne olursun arkadaşlar? yetmiş dokuz diyelim. bir puanla B'yi kaçırırsan ne oldu? C geldi. Öğrenci yetmiş beş ise C geldi. Öğrenci yetmiş ise C geldi. Sonra öğrenci arkadaşlar altmış beş ise D geldi. Gene altmış dokuz ise gene D geldi. Öğrencimiz altmış ise tam sınırda D geldi. bir puanla altmışı kaçırırsa F alır. Aynı şekilde artık bunun altında herhangi bir not aldığında bizim için fark etmez. beş de alsa şu şekilde veya sıfır da alsa, değil mi arkadaşlar? Sonuç hep aynı gelecektir. Gayet güzel. Basit bir örnek. Güzel bir şekilde yaptık. Şimdi bunu bir sonraki örneğimizde ne yapacağız arkadaşlar? Şuna hemen diyelim. If lab exam part bir diyelim. Bu örneğimizin birinci bölümü olsun. İkinci bölümünde ise bunun daha advanced'ini yapacağız. Diyeceğiz ki artık şurayı kaldıracağız. Diyeceğiz ki burası değişecek. Artık rakam haricinde veri girişi yapılmasın. Çünkü neden? Burada rakam girersem, şunu kopyaladığımda şuraya bir ayrım yapalım. Rakam girişi yaparsam burada hemen hashtag açayım. Rakam e, dışında veri girişi yaparsam ne olur? Hata olur. Değil mi? Görelim. Hemen bunu. Ben A B C dersem çalışır mı? Çalışmaz. Çünkü bunu engellemedik. Bir sonraki örneğimizde bunu nasıl yapacağımızı göreceğiz. Ben buraya hashtag dersem alfabetik olmayan string hata olur. Aynı şekilde boşluk bir, normalde bunun engellenmesi lazım. Çünkü boşluk yazmamam lazım. Biri bunu gerçek bir zannedecek. F diyecek. Halbuki bunu boşluk yazdın, boşluk yazma diye engellememiz gerekirdi. Bir sonraki bölümde bunu göreceğiz. Hazır buradan e, ilgili veri rakam dışında veri girişi yaparsam şunu şuraya ekleyelim. Güzel olsun. Aynı şekilde şu örneğimi alıp ben sadece rakam girişi yapayım. Hop. Ama rakam girişi yaparken arkadaşlar neye dikkat edelim? Şuradan hatalı bir şekilde diyeceğim ki if'ler, pardon elifler yerine if yazsaydım Ne olurdu? Düşünelim bakalım arkadaşlar, ne olurdu? Yani şuradaki arkadaşları silseydim, hepsini if yapsaydım ne olurdu? Hepsi birbirinden bağımsız çalışırdı. Bu bir database'de çalışırken ister lokal database'de ister cloud database'inde yapabileceğimiz en büyük hatalardan biridir. İlgili client'ımızın database'e bağlandığında, cloud veya lokal database'e, bütün data her seferinde tekrar çalışacağı için her seferinde datanın kendisiyle tekrar çalışacağımızdan ilgili algoritmamız hızlı bir şekilde çalışmayacaktır. Ve aynı şekilde burada yüz alsa öğrenci yüz doksandan büyük mü? Büyük. A gelsin. Hepsi birbirinden bağımsız. Elif değil if var çünkü. O zaman yüz seksenden büyükse hem A hem B alır. O zaman bu da birbirinden bağımsız. Diğerleri gibi, şu ikisi gibi. E, bu durumda öğrenci hem A hem B aldığı gibi yüz yetmişten de büyük C de alır. E, o zaman zaten şunlar birbirinden bağımsızsa bu da birbirinden bağımsız diğerlerinden. O zaman yüzde altmıştan da büyük, o D de alır. Yani öğrenci eğer bu durumda yüz alırsa hepsine if dediğimiz için o zaman hem A hem B hem C hem D alır. Böyle bir hata olur. Biz böyle bir şey istemiyoruz. Yani öğrenci seksen dokuz alırsa B, C, D almamalı. Öğrenci yetmiş dokuz alırsa C, D almamalı gibi. Dolayısıyla buradan, değil mi? Biz buradan bilerek bu yanlış şu an için algoritma için. Şurası yanlış. Buradaki algoritmadaki ilgili amacımıza göre, parametrelerimize göre doğru algoritmamız şu an bu. Bir sonraki örneğimizde bunu geliştireceğiz bölüm ikide arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen lab e, ilgili if labımız University Exam Part iki izlemeyi unutmayın. Sağlıklı günler dilerim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.